Geçtiğimiz aylarda yazar Metin Hara'dan ayrılan ünlü oyuncu Hilal Altınbilek, geçtiğimiz günlerde gizemli erkek arkadaşıyla görüntülenmişti. Hilal Altınbilek'in sevgilisinin kim olduğu ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hilal Altınbilek'in iki bin yirmi birde aşk yaşamaya başladığı Metin Hara ile evleneceği söyleniyordu. Ancak ikili Eylül ayında yollarını ayırdı. Oyuncu Metin Hara'yı çabuk unuttu ve yeni bir maceraya yelken açtı. Ünlü oyuncu Hilal Altınbilek iş insanı Mehmet Can Uzun ile yeni bir aşka yelken açtı. Önceki akşam Etiler'de bir mekandan el ele çıkan ikili flaşlar patlayınca büyük şaşkınlık yaşadı. Mehmet Can Uzun bunun üzerine mekana geri dönüp gizlendi. Hilal Altınbilek bir süre bekledi. Sonra V I P minibüse bindi. Restoran yakınındaki sokaklarda aracıyla beş tur attı ama son gözdesini dışarı çıkmaya ikna edemedi. Mehmet Can Uzun bir süre sonra gizli çıkıp izini kaybettirdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.